Çinko ne? Yani çinko bizim hayatımızın neresinde, ne zaman hayatımıza girmeli? Gerçekten saçla bu kadar bağlantılı mı?
Çinko eksikliği de çok çok sık görülen bir eksiklik değil. Ancak hem aknede hem hidradenitis suppurativa diye arada anlattığım bir hastalık var. Onda faydası olduğunu biliyoruz.
Köpek memesi demiyoruz değil mi hocam?
Demiyoruz.
Tamam.
<laughs> Bunun dışında çinkoyu yine saç dökülmelerinde de sıklıkla önerebiliyoruz. Eğer eksiklik varsa mutlaka desteklenmesi lazım. Siğilleri olan kişilerde çinko desteği faydalı olabiliyor. Burada da dikkat etmemiz gereken bir şey var. Çinko da bakır metabolizmasıyla yarışır. Dolayısıyla eğer bu desteği alacaksak da 3 aydan uzun süre almamalıyız. Aksi takdirde bu sefer de bakır eksikliğinin gelişmesine sebep olabiliriz. Aslında vücudun çok güzel bir dengesi var. Onu çok çok fazla supplementle bozmak da çok doğru değil. Bir de şöyle bir şey var. Yani aldığımız supplementlerle beraber onların içerisindeki yardımcı maddeleri de bünyemize sokuyor oluyoruz. Onların ne kadar güvenilir olduğuna da mutlaka çok dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Harika.